Şu görüntüyü de al. Aa,
Hasan Hocam sizlere linkleri ileteyim. Şöyle ilk 5 dakika takımlarımız sunum yapacak. 2 dakikada soru sorma gibi durumumuz olacak.
Biz takımları diyecek miyiz?
Evet, takımlar. Evet. Evet, takım 1 çıktı diyeceğiz. Şu an son kontrollerimizi yapıyoruz. Birazdan başlayacağız.
Ve değerli öğrenciler, 3 günlük bir projenin bugün sonuna geleceğiz. Jüri sunumları ve sizlerin sunumlarından sonra jürinin raporu akabinde sonuçlar açıklanacak ve bir projemiz yanılmıyorsam başarılı sayılacak. Ondan sonra yedekler de belli olacak. Çok güzel bir etkinlik oldu. İnşallah sonu da güzel olur. Heyecanla biz de bekliyoruz. Bir jüri olarak biz de bekliyoruz. Tabii UNICEF, Habitat ve Teknopark'ın işbirliğinde yapılan bir etkinlikteyiz. Yaklaşık 3 gün sürdü. Malatya'mızda çok güzel bir etkinlik geçirmiş olduk. Ben katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Bugün de benden şey 2-3 gün sonra.
Buradaki amacımız daha çok sağlık çalışanları ve nükleer santral çalışanları.
Zamandan tasarruf ederek en doğru kaliteye ulaşmak için yaptığımız bir uygulama.